Yandı, yandı bak.
Hı hı.
Soldaki kırmızı. Şöyle bugün 13 Kasım 2011 <laughs> Konya grubu ilk buluşmasını yapıyor bugün.
İki araçla gerçekleştiriyor. Evet. 13 Kasım 2011. Gezenbilir Konya Offroad grubu iki araçla ilk gezisine başlamıştır.
Yer Rixos'un altındaki dere yatağı diyor.
Yer Köprü tramvay durağındaki dere yatağında ilerlemekteyiz. Önde Pajero'yu görüyoruz. Şu anda içinde bulunduğumuz araç neydi lan bu? Ha, Hilux'müş. Evet. Sağa sola bakmaktan aracımızı bile unutmuşuz. Evet. İki çekerde. Heh. Yavaş yavaş. Güzel. Oraya vurma istiyorsan tekeri.
Ha, biraz daha soldan gidelim.
Hı hı.
<laughs> Bu sefer bizim arabamız uzun olduğu için avantajlı. <laughs>
Avantajlıydı. Evet.
Orada ne gördü o?
Ne gördü? Bakalım.
Bilmiyorum, sola giden bir yol mu var? Daha mı çıkıyor lan? Ki? Ne var orada? Ne var orada? <laughs> Dağa mı çıkıyor? Dağa mı çıkıyor? Tepeye mi çıkıyor? Tepeye mi çıkıyor? <laughs> Tamam, gelirken bakalım. Oo, orası betonmuş.
Evet. Recep'in gösterdiği yer. Şöyle görüyoruz arkadaşlar. Evet, yarışmamıza Konya <laughs> Harmancık Mahallesi'nden katılan arkadaşımız Rauf Çelebi.
Rauf Çelebi.
<laughs> Ben Deniz, kamera başında Mehmet Savaş. Ve Pajero'da gördüğümüz arkadaş Recep. Soy ismi neydi Recep'in?
Recep Soydoğan.
Soydan'mış.
Ya daha ne kadar ilerleyeceğiz bilmiyoruz ama bir yerde kalmayız inşallah.
Aslında bir dahaki buluşmalar için buralara gelebiliriz.
Tabii.
Daha ilerisine de gidebiliriz.
Yani.
İleride müsait bir yerde piknik miknik tarzı bir şeyler yaparız.
Olabilir tabii ya.
Şimdi kış ilerleyince yağmur, kar yağdığı zaman buralar şey olur mu?
İzmir'de
Dere dolar mı ki?
akmaya başlar.
Akmaya başlar değil mi? O zaman daha zevkli olur yani.
Bir de biz dere yatağına gidiyoruz zaten. Direkt sürekli suyun içinde gitmiş oluyoruz. Hani geçişler olsa dere geçişi, su geçişleri falan olur da biz direkt suyun içinde yürüyeceğiz bu sefer. <laughs>
Ama gidilmez değil ya. Su seviyesi çok olmadığı sürece gidilmez yani.
Tabii ya gidilir. Gidilir de senin aracı bir yükseltmen lazım ya.
Müsait.
Yükseltmek istiyor ya da lastiklerden biraz oynayarak, biraz daha lastiklerle oynayarak bir şekilde bir şeyler yapman lazım. Recep'in dediği gibi yavru şanzıman, diferansiyel şanzımanın sıkıntılı olabilir. Senin araba da geniş ondan. Dingil mesafesi dingil uzunluğu daha fazla. Allah çıktı. Ben oradan çıkma diyecektim işte. Kayboldu. Bu arada biz nereye çekiyoruz ben de görmüyorum. <laughs> Artık kendi yolumuzu çekiyoruz. Burası mesela çamur olur. Şey yaparken. <laughs> Yoldan çıkanların mekanı.
O nereye gidiyor? <laughs>
Gezenbilir.com. Daha sardı. Ne olacak? Aracı seninkinden yüksek. Seninkinden kısa. Bir sardı şöyle bakayım dedi ne olacak? Ön keşif yapmadan aslında böyle girmek çok tehlikeli ha.
Yani
Şurada ne olacağını bilemez. Ha, dere yatağını az çok biliyorduk ama.
burada otların arasını falan göremiyoruz.
Yani. Şu sırta vuralım mı? <laughs> Yatağa mı ineceğiz tekrar? Dursun da bir baksın ya. Bodozlama almasa var.
Vallahi vincim de yok, çekemem daha.
Yani.
<laughs> İnip gidiyor da. <laughs>
Ya bence aslında oradan dönecek yer de bulamayız ha. Ben söyleyeyim. Oradan.
Bayağı dik orası ya.
Evet. Pajero'yla indik. Hilux'ta cesaret edemedik arkadaşlar. Pajero'yu izliyoruz. Pajero'nun
O şuradan çıksın da biz de çıkalım. Ay çıktı. <laughs>
onun çıkışı var ya, aslında Kars'tan çekmek lazımdı.
Yani.
Sen devam et. Hadi. Güzel, evet. Rauf Bey kemerini taktı, emniyet kemerini. Araca bindiğini unutmuş olmalı sanırım. Asıl, asıl, bas, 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 bas. <laughs> Evet. Recep Bey Pajero'suyla bize el sallasın bakalım. Teşekkürler Recep Bey. Sanırım geri dönüş yolumuz başlıyor. Recep Bey, Kars'tan bekliyorum sizi. İniş ve çıkışınızı alacağım.
Geri dönelim. Bir dahaki geldiğimizde buralardan tamam.
Gel gel. Ama.
Güzel. Sollu gel az. Sollu gel, sollu. Evet lan. Asıl. Yüklen, yüklen, yüklen.
Ya Philips ya. <laughs>
Ya. <laughs>
Abi pati bile çekmedi ya. <laughs> Bir de diyorsunuz uzun araba gitmez lan ya, yapmayın. <laughs>